altıncı sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yüz altmış iki tema değerlendirme soruları. Bir metnimiz var. Metnimizin ismi Anadolu. Güneşin yeri göğü kavurduğu, beyinleri kaynattığı, kuraklıktan dudakları çatlattığı bir Ağustos sıcağında bir Türk sultanı askerlerine buyruk vermiş. Atlılarla, yayalarla sefere çıkmış. Sultan başa geçmiş, at üstünde ilerlemiş. Erleri geriden onu izlemişler. Dağ bayıra yüksek demeden, ovaya iniş alçak demeden aşağı aşağı ilerlemişler, yorulmuşlar. Neden sonra yollara bir çöle rastlamış. Çevrede ne bir ağaç, ne bir kuş, ne de bir tutam ot varmış. Su yerine ise sadece serap görüyorlarmış uzaklardan. Türk Sultanı uzayan yolda kanter içinde kalmış, yorgun düşmüş. Askerleri de öyle. Tam bu sırada yanlarında ak saçlı, eli bakraçlı bir nine gelmiş. Askerlere mataralarını doldurmaları için koyun yoğurdundan yapılmış ayran getirmiş. Yaşlı nine ayran dolu bakracını taş oluğa boşaltıvermiş. Ayran öyle bir ayranmış ki azalacağı yerde içtikçe mataralar dolduruldukça durmadan çoğalıyormuş. Her bir askere yeniden yeniden matarasını doldurmasını söylemiş. Onlar da her seferinde dolu ana derlermiş. Nine ise durmadan üstelermiş. Doldur yavrum doldur dermiş. Askerlerse dolmuş mataralarını göstererek dolu ana, ana dolu karşılığını verirlermiş. İşte böyle o zamandan bu yana üzerinde yaşadığımız, yurt edindiğimiz kutsal topraklarımızın adı Anadolu olmuş. Buradaki ilk dört soruyu yukarıda okumuş olduğumuz metne göre cevaplandıralım. bir. Türk Sultanı ve askerleri nasıl bir günde sefere çıkmışlardır? Türk Sultanı ve askerleri güneşin yeri göğü kavurduğu, beyinleri kaynattığı, kuraklıktan dudakları çatlattığı bir Ağustos sıcağında sefere çıkmışlardır. iki. Türk Sultanı ve askerleri yorulduklarında nasıl bir yerde durmuşlardır? Türk Sultanı ve askerleri yorulduklarında çölde durmuşlardır. üç. Mola verdikleri yerde askerlerimizin susuzluğunu kim nasıl gidermiştir? Mola verdikleri yerde askerlerin susuzluğunu yaşlı bir nine ayran dolu bakracıyla gidermiştir. dört. Anadolu adı ninenin hangi sözlerine karşılık olarak ortaya çıkmıştır? Anadolu adı ninenin doldur yavrum, doldur demesi ve askerlerin dolu ana, Anadolu karşılığını vermesiyle ortaya çıkmıştır.
Sayfa yüz altmış üç. Aşağıdaki cümlelerde geçen sıfatları bularak altını çiziniz. Köyün yüksek tepesine çıkarak annesinin yolunu gözledi. Yüksek tepe. Zeynep anasını, babasını ve kardeşlerini yedi yıl göremez. Evet, yedi yıl. Buradaki sıfatımız yedi. Yukarıdaki de yüksek. Bütün köy kadınları duygulanıp gözyaşı dökerler. Evet, buradaki köy kadınları. Köyün birinde Zeynep isimli güzel bir kız yaşar. yaşar. Güzel bir kız. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat ismin niteliğini göstermiştir? Beriki kadın burada işaret anlamında kullanılmış. Eski evler evin niteliğini belirtmiş. Çocuk açlıktan yarım ekmek yedi. Yarım ekmek durumunu belirtir. Hangi soruyu çözemedin? Hangi de burada soru anlamında bir sıfattır. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelere uygun sıfatlarla tamamlayınız. Evet, gömleğimi daha çok seviyorum. Buraya ne yazabiliriz biz? Mavi gömleğimi daha çok seviyorum olabilir. Sınava nokta nokta öğrenci katıldı. beş yazalım. İstediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. beş öğrenci katıldı. Hafta sonu kaç para harcadın? Soru sıfatı. İnsanlar bencildir. Örneğin buraya bazı insanlar diyebiliriz ya da kimi insanlar bencildir. Dost kötü günde, nasıl gün? Kötü günde belli olur. Devam edelim sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde açık sözcüğü sıfat göreviyle kullanılmamıştır? Açık görüşlü, nasıl görüşlü? Açık görüşlü sıfattır. Açık pencereden içeri gelen kuşu gördün mü? Açık pencere sıfattır. Kapı açık, çekinmeden içeri girebilirsin. Burada sıfat değil arkadaşlar. Açık kapı olsaydı sıfat olurdu. Değil. Açık hava, nasıl hava? Açık hava yine sıfattır. Sıfat olmayan kapı açık. dokuz. Aşağıdaki tamlamalardan hangisinde sıfat isme belirsizlik anlamı katmıştır? Sevimli çocuk. Nasıl çocuk? Sevimli çocuk. Şu ayakkabılar, burada işaret var. Yüksek tepeler, nasıl tepeler? Yüksek tepeler ama kimi insanlarda bakın bir belirsizlik ifadesi var. Şu ayakkabılarda direkt gösterdiği ayakkabılar olduğu için arkadaşlar işaret sıfatı kesin belirli olan bir sıfattır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.